Selamünaleyküm gençler. 9. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizde yer alan birinci ünitemiz bilgi ve inanca geçen hafta giriş yapmıştık. İslam'da bilgi kaynakları 3 taneydi. Selim akıl, sadık haber ve salim duyular. Geçen haftaki dersimizde selim akıldan bahsetmiştik. Bu haftaki dersimizde de inşallah doğru sadık haberden başlayacağız. Şimdi haber nedir? Meydana gelmiş veya gelebilecek olayları bildiren, doğru ve yanlış olma ihtimali olan sözlere biz haber diyoruz. Peki İslam dininde bir haberin doğru olarak nitelendirilmesi için neye ihtiyacı var? Bilgiye dayalı olması gerekiyor. O yüzden biz İslam'da bilgi kaynağı olan habere doğru yani sadık haber diyoruz. Şimdi bunu bir örnekle açıklayalım. Hazreti Peygamber Efendimizin bir arkadaşı vardı, hatırlayın. İlk Müslüman olan sahabelerimizden Hazreti Ebu Bekir. Neydi onun lakabı, künyesi? Ebu Bekir Sıddık diyorduk. Yani doğru ve dürüst olduğu için Sıddık sıfatını takıyorduk ona. İşte biz doğru habere de haberi sadık diyoruz. Haberi sadık ikiye ayrılıyor. Birincisi vahiy, ikincisi mütevatir haber. Öncelikle bunu bir kavrayalım. Peki bunlar nelerdir? Yani vahiy nedir? Mütevatir haber nedir? Onlara bir göz atalım. Şimdi vahiy, Allah-u Teala'nın bir melek vasıtasıyla peygamberine iletmek istediklerini gönderme yoluna biz vahiy diyoruz. Bak neymiş? <coughs> Peygambere, yani özel bir kuluna, kendi seçtiği kuluna istediklerini, emir ve yasakları iletmesine biz vahiy diyoruz. Peki bu vahiy hangi konuları kapsıyor? Onlara bir göz atalım şimdi. İnanç esasları, ibadetler, evrensel ahlak esasları. Mesela inanç esasları. Bakara suresi 183. ayette şöyle buyuruyor Allah. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kılındığı gibi sakınasınız diye oruç da size farz kılındı. Bizim oruç tutmamız bir inanç akidesi olarak demek ki Kur'an'da geçiyormuş. Ya da ibadetler. Maide suresi 6. ayet. Allah diyor ki bak, namaza başlamadan önce bir abdest alacaksın. Peki bu abdest nasıl olacak? Yüzünü yıkayacaksın, elini dirseklerle beraber yıkayacaksın, başını meshedeceksin ve topuklarla beraber ayağını o şekilde yıkayacaksın. Evrensel ahlak yasalarına gelelim şimdi. Cuma'ya gidiyorsun değil mi? Orada hutbede imam her zaman ne diyor? Nahl suresi 90. ayet. Ey iman edenler! İyiliği, adaleti, akrabalara yardım edin değil mi? Bunları tavsiye edin. Fenalığı, hayasızlığı, kötülüğü Allah yasaklar. Demek ki sosyal hayatta nasıl davranmamız gerektiğini biz bu vahiyde görmüş <coughs> oluyoruz.
Bu sayede insan neye inanacağını, nasıl ibadet edeceğini, hangi konularda dikkat etmesi gerektiğini bu vahiy yoluyla biz daha iyi algılayabiliyoruz. Şimdi mesela talak. Kur'an-ı Kerim'de talak diye bir sure var. Talak boşanma demek Türkçe'de. Allah diyor ki bak ben kullarımı dişi ve erkek şeklinde yarattım. Bu kullarım evet bir araya gelecekler, aile kuracaklar, değil mi? Ama ola ki anlaşamadılar. İşte boşanabilirler. Bu arada Allah'ın en sevmediği helal boşanmadır. Yani talaktır. Ama diyor ki Allah hemen ayrılmayacaksın. Önce bir iki taraf bir araya gelip bir görüşecek. Olur var mı bir yoluna bakacak. Ya da işte ayrılarsa bir süre görüşmeme kararı aldılarsa araya bir elçi girecek. İşte o elçi yolunu bulmaya çalışacak. Baktın hiç mi yolu yok? O zaman diyor boşanabilirsiniz diyor Allah Teala. Yani her şeyin bir metodu, usulü var. İşte biz bunları vahiyde görüyoruz. Kur'an hem kendi içindeki sözleri hem de kainattaki varlık bakımından ayet diye nitelendiriliyor. Ayetin iki tane anlamı var burada. Birincisi Kur'an-ı Kerim'de geçen sözler, ikincisi ise kainattaki varlıklar. Yani delil şeklinde karşımıza çıkıyor. Mesela ağaç, gökyüzü, dağlar, bunlar bir delildir bizim için. Hem Kur'an'daki sözler hem de kainattaki varlıklar ayet şeklinde geçiyor. Ama bizim asıl olarak bilmemiz Kur'an-ı Kerim'in içinde geçen sözlere biz ayet diyoruz. Şimdi iman eden insan nasıl olur? Bak, vahiy ile desteklendireceğim şimdi. Bakara suresi, Fussilet suresinde kibar ve anlayışlı olmanız gerektiği anlatılıyormuş. Bu arada ön bir bilgi geçiyorum. <coughs> Bu arada okulumuz biraz tozlu. O yüzden bir toz etkiliyor. Ara ara öksürme durumu olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Nahıl bal arısı demek. Mesela nemil karınca demek. Ya Allah surenin ismini bal arısıyla karınca koymuş. Olacak şey değil. Sana ödev veriyorum. Bu dersi bitirdikten sonra bu surelerin isimleri neden böyle değişik bir araştır bakalım. Tamam mı? Sen arkadaşlarına, ailene karşı kibar ve anlayışlı olacaksın. Eğer ki annem, bak kızım artık kış geldi, hava erken kararıyor, ben senin bu saatte evde olmanı istiyorum diyorsa anlayış göstereceksin. Çünkü o seni merak ediyor. İleride sen de anne baba olacaksın. Yani sen de iyi bir birey olacağın için anlayış göstermen lazım. Ahzab suresinde dürüst, makam mevki için hiçbir şekilde boyun eğmeyeceksin. Doğru ve dürüst olacaksın. Yoksula yardım eder. Zenginsen zekatını vereceksin. Ya da işte sadaka verebilirsin, yoksullara yardım edebilirsin. Aklını kullanır. Bunu zaten ilk dersimizde fazlasıyla yer Ayırdık. Aklımızı kullanmak imanlı olmanın en büyük şartıdır. Delil ile konuşur. Ben şu an ders anlatıyorum ve sana ayetlerden delil sunuyorum. Bu hangi kişinin özelliği? İman eden insanın özelliği. Vaktini boşa harcamaz. İnşirah suresinde diyor ki bir işin bittiğinde diğerine koyul. Çünkü sen ne kadar çok boş durdukça kendine işte farklı meşgaleler edineceksin, boş bir şekilde vakit geçireceksin. Şeytan seninle daha çok uğraşacak. Hem kendini geliştirmek hem de iyi bir insan olarak vaktini doldurmak adına kendini böyle daha iyi faaliyetlere yönlendirebilirsin. Ve samimidir. Yani bir araya geldiğinde o samimiyetini karşıdaki insana hissettireceksin. O güven duygusunu aşılayacaksın. Bunlar kimin özellikleri? İman eden insanın özellikleri. Şimdi Kur'an'ın temel amaçlarına bakıyorum. 3 tane temel amacı var. Doğru bilgi, doğru inanç ve doğru davranış. Sana şimdi bunu bir örnekle açıklayacağım ben. Şimdi sen ileride 12. sınıfa gelince TYT ve AYT sınavlarına gireceksin. Bunlar üniversite sınavı. Yani inşallah ileride iyi bir bölüm kazanacaksın. Ama üniversiteye gitmeden önce bu 4 yıllık zaman zarfında öğretmenlerin sana ne yapıyor? Bilgi sunuyor. Her dersin farklı bir bilgisi oluyor. 4 yıl boyunca güzel bir şekilde öğreneceksin. Sonra 4. yılın sonuna geldin. Sınava gireceksin TYT'ye. Ben yapacağım, ben başaracağım diye inanacaksın. Tamam mı? Sonra sınava gireceksin. Güzel bir şekilde çalışmanın karşılığı olarak bunu davranışa dökeceksin ve Allah'ın izniyle güzel bir bölüm kazanacaksın. İşte Kur'an da diyor ki ben sana vahiy verdim. Sen bunlara inanacaksın ve bunu davranışa dökeceksin buyuruyor. Şimdi bir gün Hazreti Musa dağa çıkıyor. Hazreti Musa çoban tabii. Vereceğimiz bu örnek de kıssa. Hatırlayalım, Kur'an-ı Kerim'de bazı kıssalar vardı bizim ibret almamız açısından farklı mesajları vardı. Hazreti Nuh'un mesela mesleği neydi? Marangozluk. Hazreti İdris'in terzilik. Hazreti Musa'nınki de işte çobanlık. Peygamber Efendimiz'inki de hem çobanlık hem de tüccarlıktı. Neyse, Hazreti Musa dağ başında bir çobana rastlıyor ve bu çoban dua ediyor. Bakalım bir duasına. Çünkü kelam kaderdir. Dualarımız önemlidir. Nasıl dua etmemiz gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Ey beni yoktan var eden, beni sayısız nimetlerle besleyip büyüten Rabbim. He, burada güzel bir dua şekli var aslında. Allah'a hamd ediyor bir yandan. Ah seni bir görseydim. Ya biz de görmek isteriz değil mi Rabbül Alemine? Saçlarını tarayıp elbise... Aman ya Rabbi. Allah'ın saçı mı var, elbisesi mi var? Nasıl bir dua bu? Ayakkabılarının tozunu silip yürüdüğün toprağa yüzümü sürebilseydim. Oldu mu? Olmadı. Neden? Allah'a o kişi dua ediyor ama Hazreti Musa hemen bunun yanlış olduğunu vurguluyor. Çünkü o kişi Ne yapıyor? Allah'ı antropomorfistleştiriyor. Yani Allah'ı yaratıcı bir insan şekline sokmaya biz antropomorfist diyoruz. Bu kesinlikle <clears throat> yanlış. Şimdi Kur'an'ın temel amaçlarından birisi insanı doğru bilgilerle donatmak, onu sapkınlıklardan ve kötülüklerden korumaktır. Mesela denize gireceksiniz. Önce bir yüzmeyi öğrenmeniz gerekiyor, değil mi? Yani sizin o el kol hareketlerinizi ayarlamanız lazım. Hangi açıda durmanız gerekiyor, ne kadar derinliğe kadar gidebilirsiniz, bunun bir bilgisini almanız lazım. Bu bilgi olmadan kesinlikle siz yüzemezsiniz. İşte Allah da diyor ki Kur'an-ı Kerim'de, ben sana vahiy yoluyla bilgi veriyorum. İşte sen de bunu esas alarak ne yapacaksın? Vahiylere inanacaksın ve ondan sonra amel boyutuna dökeceksin. Arkadaşım sadece ben Müslümanım, işte ben Allah'a inanıyorum demeyle olmaz. Sen yaratıcına olan sevgini göstereceksin. Yani nasıl ki anneni babanı seviyorsan, sayıyorsan, onların hizmetlerine koşuyorsan, amel noktasında da Allah'a karşı yaklaşacak şekilde harekette bulunmalıyız. Eğer Müslümanım diyorsan mesela bir tesettüre bürünebilirsin, değil mi? Camiye gidebilirsin, bir tefekkür edebilirsin, yani bir ibadet edebilirsin diyoruz. Evet, Kur'an öncelikle insana yaratıcısını tanıtıyor tabii. Biz ancak peygamberlerden ya da Kur'an-ı Kerim'den öğrenebiliyoruz biz bu dini bilgileri. Öyle olduğu için <coughs> kulluk bilincini kazanıyoruz bu sayede. İnşallah sağlam, sahih kullardan olabilmeyi Rabbim bizlere nasip etsin. Nisa suresi 82. ayette ne diyor? Onlar hala Kur'an'ı gerçeği gibi düşünmeyecekler mi? Sadece Arapçasını okuyup geçmeyeceksin. Mealini açacaksın, güzel bir şekilde okuyacaksın. Şimdi birincisi vahiydi, ikincisi de mütevatir haber. Mütevatir haber, yalan üzerinde birleşmeleri aklen mümkün olmayan topluluğun getirdiği habere biz mütevatir haber diyoruz. Kur'an-ı Kerim mütevatir bir haberdir. Çünkü yalan üzerine birleşmeleri mümkün olmayan bir topluluk ne yapıyor? Bize Kur'an'ı naklediyor. Aynı şekilde ikinci bir mütevatir haberimiz ise Hz. Muhammed'den sünnet olarak bize gelen haberler de mütevatir haberdir. Yani sahabe bize iletiyor. Ama şimdi düşüneceksin ya Hazreti Peygamber 1400 yıl önce yaşamış. Yani arada insanlar gelip geçmiş. Ne yapacağız şimdi? Değil mi? Yalan karışabilir? Hayır. Bunların bilimsel metotları var. Yani bir hadisin, bir sünnetin gerçek olup olmadığını biz bilimsel yollarla algılıyoruz. Tabii bunu ileride göreceğiz. İşte adalet ve zapt diyoruz biz buna. Mesela bir insan güvenilir mi, akıllı mı, zeki mi, doğru sözlü mü, bunlar araştırılıyor. Yani onların getirdikleri hadisler bu şekilde Değerlendirme kapsamında bulunuyor dedik. Şimdi özetleyecek olursak, <clears throat> İslam'da bilgi kaynakları üçtür. Selim akıl, sadık haber, salim duyular. Geçen hafta selim aklı işledik. Bu hafta da haberi sadıktan bahsettik. Ve haberi sadık, vahiy ve mütevatir haber olmak üzere ikiye ayrılır dedik. Diğer haftada inşallah salim duyuları işleyeceğiz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İnşallah bu derslerden istifade etmeye çalışalım. Dua edelim birbirimize. Hayırla kalın. Allah'a emanet olun inşallah.